Herkese merhaba sevgili ikinci sınıflar. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle uzamsal ilişkiler konusunu öğreneceğiz. Öğretmenim uzamsal ne demek ya diyebilirsiniz. Hiç kafanız karışmasın, hiç korkmayın. Çok eğlenceli, rengarenk, şekilli boyamalı bir ders sizleri bekliyor. Haydi bakalım, hazır mısınız? Neler öğreneceğiz biz bu dersimizde? Tonguç bize anlatsın bakalım. Biz bu dersimizde yer, yön ve hareket belirten ifadelerin neler olduğunu, simetri ve simetri çizgisini, aynı zamanda simetrik şekilleri ayırt etmeyi öğreneceğiz. Çok eğlenceli, çok güzel bir konu bizi bekliyor. Haydi bakalım, takın emniyet kemerleri, uçuşa hazır olun. Hep birlikte simetri konusunu, yani uzamsal ilişkiler konusunu öğrenmeye gidiyoruz. Haydi bakalım, hareketli sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Tonguç kırmızı noktadan yeşil noktaya gitmek istiyor. Aşağıdaki yer yön kavramlarını dikkat ederek götürebilir misiniz? Tabii ki götürebiliriz. Hemen buradaki yön kısmımıza, belirtecimize bakıyoruz. Yukarı, aşağı, sağ ve sol kavramlarını öğrenmiş oluyoruz. Ekranımızın şu anda hareket ettiği kısmı, elimin hareket ettiği tarafı sağ, şu anda elimin hareket ettiği tarafı ise sol kısmı oluyor. Peki ben burayı direkt kaleme alıp bulmacayı çözmeye başlıyor muyum? Hayır arkadaşlar, başlamıyorum. Hemen şöyle yeşil çizgimizi de görelim. Evet, süperiz arkadaşlar. Haydi bakalım, şöyle bakıyorum. Çok da güzel görünüyor. Buradan başlayıp buradan çıkacağız. Peki kırmızı noktadan yeşil noktaya gitmek için önce parmağımla takip edeceğim. Şöyle geldiğim noktada hoppa önüme bir engel çıktı. Buradan gidemiyorum. Geldim aşağıya. Şöyle geldim. Aa, doğru geldim. Yol devam ediyor. Geldim. Buraya girebilir miyim? Mm-mm. Buraya mm-mm. Olmadı. O zaman devam ediyorum. Hoppa. Evet, parmağımla doğru yolu bulduğuma göre. Diyorum ki Tonguç, önce aşağı inmelisin. Sonra biraz sağa dönüp tekrar aşağı inmelisin. Sola dönüp aşağı inmelisin. Sağa doğru devam edip yukarı çıkmalısın. Sağa devam edip yukarı çıkmalısın. Evet evet biraz daha yukarı çıkmalısın. Sola devam edip yukarı çıkmalısın. Sağa doğru devam edip aşağı inmelisin. Sağa doğru devam edip yukarı çıkmalısın. Sağa doğru devam edip aşağı inmelisin. Sola dönmelisin. Aşağı inmelisin. Şimdi sağa mı gidecek, sola mı gidecek? Tabii ki sola gidecek. Aşağı inecek, sağa dönecek ve artık aşağıya giderek çıkışı bulmuş olacak arkadaşlar. Haydi bakalım.
Dikkat sorusuyla devam edelim. Şimdi burada ben ekrana karşı size anlatırken sol bu taraf, sağ bu taraf görünüyor olabilir ama sizler ekran başında izlediğinizde burayı arkadaşlar sol şu taraf, yani şu tarafa giden, böyle gösteriyorum, bu tarafa giden kısmı sağ, bu tarafa giden kısmı ise sol kabul edeceksiniz. Yani mavi sol, kırmızıyı ise arkadaşlar sağ kabul edeceğiz. Haydi bakalım iki rengimizle devam ediyoruz. Yön kavramlarına dikkat ederek soruları cevaplayabilir misiniz? Haydi bakalım sağda hangi şekil var? Bakıyoruz, bir adet ayıcık var. Sağım kırmızıysa hemen ayıcık yazıyorum. Peki solda ne kaldı? Ağaç kaldı değil mi? Aferin size. Geldim. Sağda ne var arkadaşlar? Hoppa, bu ne bir? Normal bir araba gibi görünüyor. Sağda araba, solda ise ne var? Ambulans var değil mi? Mutlaka ambulansa yol vermeli, yol vermelisin demeliyiz. Hemen sağa geçtik. Sağda bir sandalye var ve solda şöyle sandalye var ve solda ise bir masa var diyebiliriz. Hemen geldik sağa. Sağ kısımda bir fare varken arkadaşlar sol kısımda ise bir kedi var diyebiliriz. Haydi bakalım sağ ve solu güzelce pekiştirdikten sonra devam edebiliriz. Simetri nedir? Bir nesnenin ya da şeklin ya da resmin birbirine iki eş parçaya ayrılmasını biz ne diyoruz arkadaşlar? Simetri diyoruz. Bir şekli tam ortadan ikiye bölen çizgiye de biz simetri doğrusu, simetri doğrusu diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman A şeklinin A harfini tam ortadan ikiye kestim. Birbirine katladığım zaman bütün uçları birbirine eşit olur. Burada şeklin simetrik olup olmaması buradaki simetri doğrusuna eşit uzaklıkta ve eşit yakınlıkta olması gerektiğini gösteriyor. Buradaki kelebeğime baktığımda antenimin buraya olan mesafesiyle buradaki antenin simetri doğrusuna olan mesafesinin eşit olması gerekiyor. Ben burada simetri doğrusuna, şimdi şöyle bir şey görebilirsiniz. Simetri doğrusuna şu kadar yakın bir yer gördüğüm zaman, bunu da burada gördüğüm zaman bakın mesafeler eşit değilse simetriktir diyemem. Haydi bakalım simetri etkinliğiyle devam edelim. Diyor ki bana kelebeğin içindeki geometrik şekilleri belirten renge boyayarak simetrik hale getirebilir misin? Tabii ki getirebilirim. Önce Ne yapıyorum? Hemen mavim nerede? Burada bir simetri doğrusu çiziyorum arkadaşlar. Hoppa. Öğretmenim elin cetvel gibi dediğinizi duyar gibiyim. Çok da güzel çizdim bence. Hemen çemberlerimi içini doldurarak daire haline boyayarak getiriyorum. Burayı bir boyadım. Evet, buradaki ikinciyi boyadım. Hemen karşıya geçiyorum. Bakın eşit uzaklık değil mi? Ve eşit büyüklük birbirine katlayınca tam üst üste gelmesi gerekiyor. Hemen ne yapıyorum? Kırmızımı boyadım ve yeşilimle devam ediyorum. Üçgenlerimi bakıyorum. Buradaki uzaklıkla buradaki uzaklık birbirine eşit. Mutlaka simetri doğrumu çizmem gerekiyor. Çünkü simetri doğrusu neye göre simetrik olduğunu da bize gösteriyor. Ay bir tane daha varmış üçgen değil mi? Hiç de söylemiyorsunuz. Görmesem kaçacak değil mi arkadaşlar? Evet, sizler de durdurup aynı benim gibi hem tabletten hem de kağıtlardan boyamanızı yapabilirsiniz. Boyama yapmak hem stresimizi azaltıyor hem de arkadaşlar güzelce bir odaklanma sağlıyor bizim için. Haydi bakalım son karemizi de boyadığımıza göre ne yapıyoruz? Bir sonraki, ay ne kadar da güzel görünüyor. Sayfamıza yani harika sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki şekillerden simetrik olanları işaretleyebilir misin? Önce simetrik olanları bulacağız. Hemen hoppa simetri çizgimi çizdim. Evet, gözler eşit, ağız eşit, kalem, kalem derken yani kollar bacaklar eşit. O zaman arkadaşlar burası yani kurbağam simetriktir diyorum. Şimdi ben bunu buradan yaptığım zaman arkadaşlar bakın ucuyla buradaki ucunun mesafesi eşit mi? Değil. O zaman ben bunu işaretleyemiyorum. Geldim, burada bir ekmek var. Bunu böyle kestiğimde de şurada bir fazlalık oluyor. Böyle kestiğimde ise bakıyorum evet sanki birbirinin üzerine tam gelebiliyor. O zaman simetriktir. Geldim uğur böceğimi ortadan ikiye böldüm. Bakıyorum noktalarım eşit, el ayak eşit. O zaman simetriktir. Buraya geldiğimde ise tam ortadan bölmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın tam ortadan böldüğümde yine ne oldu? Eşit olmadı. Ben bunu buradan bölsem de eşit olmayacak. Çünkü şuradaki mesafe ile buradaki mesafe birbirine eşit olmayacak. Ama ben bu K harfini tam ortadan simetrik olabilecek şekilde yazmış olsaydım, ortadan kestiğimde tam kapanmış olsaydı simetrik olabilirdi. Peki geldim karıncama baktım. Evet, bu da simetriktir diyebiliyorum.
Haydi o zaman bizler birer simetri oluşturalım arkadaşlar. Diyor ki simetriğini çizgilere dikkat ederek çizebilir misin? Tabii ki burası boşsa simetri aynamın, hemen bakıyorum. Simetri aynamın solundaki birer kutucuk boşsa ben de boş bırakıyorum ve bir sonraki kutucuğumu pembeye boyuyorum arkadaşlar. Bakın işte burada eşit uzaklık olması çok önemli. Neye dikkat ediyorum? Geldim. Hemen bakın iki boşluk var. İki boşluk bıraktım. Hemen buradaki kutucuğumu da boyadım. Devam ediyorum. Bakıyorum bir iki boşluk var. İki boşluk. Hemen alt tarafı da var. Şöyle güzelce pembe boyamla ne yapıyorum? Simetriğini oluşturuyorum. Bir boşluk boyanmış. Bir boşluk boyanmış. Aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Baktığım zaman ben bunu katladığım zaman ortadan ikiye üst üste gelebilecek şekilde ne yapmış oldum? Boyamış oldum. Geldik turuncuya. Hemen turuncu kalemimizi alıyoruz. Bitişiğinde hemen şöyle simetri doğrumuzu uzatalım. Evet. Hemen boyamamızı şöyle şurada tamamlamış olalım. Boşluk boşluk, o zaman bir boşluk boyama. Hemen şöyle yapalım. Evet. Hiç boşluk yok. Boyamış. Bir boşluk boyama. Hemen tamamlıyorum. Boşluksuz boyama. Hemen yapıyorum. Ve bir boşluk boyama hemen tamamlıyorum. Evet, işte bu şekilde simetri doğrumsuna göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Simetriğini çizip boyayabiliyoruz. Haydi değerlendirmeli soruda bizden ne istiyor? Simetrik olanları işaretler misin diyor. Tabii ki işaretlerim. Bunu ben böyle böldüğüm zaman t sesi simetriktir. Şuraya baktığımda ise bakın arkadaşlar bunu böyle böldüm ama şuradaki mesafe ile buradaki mesafe birbirine eşit mi? Sanki değil gibi de değil mi arkadaşlar? Burası daha uzun kaldı. Burası daha kısa kaldı. Okuma bakıyorum. Ay tam ortadan böleceğiz. Tam ortadan böldüğümüzde simetriktir diyorum. O zaman okum ve sesim simetriktir. Ama buradaki şeklim de normal şartlarda düzgün bir platformda çizilmiş olsaydı bu da tam ortadan ikiye bölündüğünde eşitlik sağlardı. Biz ise bu dersimizde yer yön hareket bildiren ifadeleri öğrendik. Simetri ve simetri çizgisini öğrendik. Simetrik şekilleri de ayırt edebilmeyi öğrendiğimize göre nereye gidiyoruz? Ödüllü sorumuza. Ödüllü sorumuza cevaplarımızı bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.